Zeyno'nun El İşleri kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi size örgülerde kullandığımız lastikleri göstereceğiz. Bebek örgülerinde, bebek yeleklerinde. Tunus işi. Şöyle bakın, çok zarif duran bir model. Ters düz şeklinde. Tunus işinden bebek lastikleri yapacağız yeleklerimize. Yani küçücük bir model üzerinde göstermiş olacağım. Şöyle lastik. Bakın ne kadar tığlanınca güzel duruyor. Lastiğin nasıl yapılacağını öğrenmiş olacağız. Bunun için Tunus şişimizin 5 numara, 4 numara pardon şişimiz. İpimiz bebek yeleklerinde genelde baby kullanmak güzel oluyor yumuşaklığı açısından. İpin iç kısmından alalım gene her zamanki gibi. İpimiz dolanmasın, sıkıntı yaşamayalım. Şöyle içerisinden çıkarabiliriz. Evet, şimdi yani küçücük bir göstermek amacıyla bir 10-15 tel üzerinde yapacağız. Biliyorsunuz bebek yelekleri yaşına göre şey olur. Biz kısa olarak yapıyoruz ama siz eğer 1,5-2 yaşına göre yapıyorsanız ön tarafı için 35-40 tel kullanabiliriz. Şöyle ben 10-15 telde göstermiş olacağım size. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Şöyle bebek yeleğimizi de koyayım. En azından şöyle incelemek açısından da iyi olur. Çocuklarımız genelde böyle canlı oldu mu bıcır bıcır oluyorlar. Hemen en son telin yanındaki telden giriyoruz ve alıyoruz zincirimizden. 1, ikinci zincire geçtim şimdi. 2. Fazladan zincir çekmenin zararı olmuyor. Sonuçta orayı kesebiliyoruz, sökebiliyoruz daha sonrası. 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12, 13, 14 yaptım. Şimdi en son aldığımız telle bir önceki teli birleştiriyoruz. Bakın tekrar göstereyim. En son aldığımız tel bir önceki telle birleştirdik. İki teli bir araya getirdik. Hep iki tel. Bakın aldığımız tel yanındaki telle birleştiriyoruz. 2 2 çıkarıyoruz en sona kadar. Önce yavaş yavaş oluyor. İnsan yaptıkça pratikleşiyor. Bakın hemen böyle.
Şimdi bu asıl bebeğimizin yeleklerinin altına yapacağımız lastiği göstermek amacımız. Her türlü bebek yeleklerinde kullanılabilir. Model olarak bile kullanabiliriz. En son geldik, birleştirdik en sonu. Hemen yanındaki teli öne doğru çektik ipimizi, alıp bir tane önden alıyoruz. Biz bunu haroşa de diyebiliriz. Bakın şöyle. Tekrar ikinci teli düz. Üçüncü telimizi pardon düz. Hemen bir dördüncü telde tekrar ipi öne çektim. Tuttum. Öne doğru çektim. Tuttum. Önden aldım. Bakın böyle bir düz, bir haroşa. Bir düz, bir haroşa. İlk sırada zaten ne olduğunu pek anlayamıyoruz. Asıl ikinci sıralarda ve diğer sıralarda netleşiyor olay. Bir düz, bir haroşa, bir düz, bir haroşa. Aynı şekilde yaptık. En son tele geldik. En son telde öndekini aldık ve arka telle birleştiriyoruz. Arka telle aynı anda alıyoruz. Güzel gözükmesi için, zarif olması için. Tekrar söküp gösteriyorum. Bakın üstteki teli alıyoruz ve arkadaki teli alıyoruz. Haroşa denk gelirse bile düz yapmak gerekiyor. Yoksa düzgün gitmez. Tekrar iki tel iki tel birleştiriyoruz. Bakın iki tel iki tel birleştirdim. İki tel birleştirdim. Ve en son tele geldim. Tekrar bir öndeki haroşaydı ikinci sıra telimiz. Tekrar ön tarafa alıyoruz. Haroşa olanları haroşa, düz olanları düz örüyoruz. Bakın aldım. Üçüncü telimizi arkadan alıyorum. Dördüncüye geçtim. İpi ön tarafa çektim. Önden aldım. Düz, önden. Düz, düzler düz, haroşalar haroşa. Bakın tekrar yavaş olarak göstereyim. Bakın önde ipimiz düz.
Hiç lastik yapmasak da olur ama lastik oldu mu daha böyle zarif duruyor bebek yeleklerinde. Ne yapabiliriz? Lastik yapmadıysak tığlayabiliriz. Lastik yaptıysak yine tığlarız. Tığlamasak da olur. Yani tek lastik de görülebilir. En son teli aynı anlattığımız gibi önden ve arkadakiyle birlikte alıyoruz ve düzgün durması açısından. Şöyle bakın. Şöyle lastiğimizin yanına getirelim. Bakın. Şöyle lastiğimiz oluştu. Aynı şekilde en son telle bir önceki teli birleştirerek lastik kısmını bir 5 sıra yapabiliriz. 6 sıra yapabiliriz. Bakın burada 5 sıra. Diğer yeleklerimizde de aynı şekilde örülebiliyor. Şöyle tekrar göstereyim size. İnşallah işinize yarar. Güle güle kullanırsınız. İyi günlerde kullanırsınız.